Cem Şahin yirmi yaşındaydı. Lenfoma tedavisi görüyordu. Tedavi iyileşmesine yetmedi. Kök hücre nakli gerekti. Çok zordu ama uyumlu donör bulundu. Her şey yolunda gidebilir, sağlığına kavuşabilirdi. Ancak donör ilik nakline iki gün kala bağışçı olmaktan vazgeçti.
Donör üç innesini vuruluyor. Dördüncü innesinde telefonlarını kapatıyor. Türkkök hiçbir şekilde ulaşamıyor. Görevliler yakalıyor telefonla, arıyor. Diyor ki ben donör olmaktan vazgeçtim diyor. Telefonda buna yine anlatıyorlar. Ne olacağını, çocuğa neler yaşayacağını, çocuğun hayatı tehlikesi olacağını anlatıyorlar, ikna edemiyorlar. Evine gidiyorlar donörün görevliler. Diyor ki ben size diyor pazartesi günü on altıya kadar diyor cevap vereceğim. O gün de tekrar vazgeçse biz iki günü kaybetmeyeceğiz.
Cem Şahin İzmir'de ilik nakline hazırlık için ağır bir tedavi görüyordu. Bağışıklığı ilaçlarla baskılanmıştı. Donöre vazgeçerse hastanın ölebileceği söylendi ancak ikna edilemedi. yirmi yaşındaki gence tam uyum olmamasına rağmen apar topar annesinden nakil yapıldı. Ancak olmadı. Cem Şahin yirmi Haziran'da hayatını kaybetti.
Doktorumuz bize dedi zaten. Ha dedi Cem'i bu şekilde bırakmış dedi. Ha dedi alnına dedi ateş etmiş dedi. Enfeksiyon riski var mıydı? Vardı. Daha sonra Cem'in vücudu o verilen hücreyi kabul etmeme riski var mıydı? Vardı. Ben bunlardan kaybetseydim çocuğumu ne Sağlık Bakanlığı'nı sorumlu tutardım, ne Türkkök'ü sorumlu tutardım, ne donörün. Bakın ben dört haftadır bu acıyla benim hücrelerim alındı. Bana bir şey olmadıysa hiç kimseye bir şey olmaz. O insanın umutlarıyla oynamasınlar. yirmi yaşındaki çocukları toprağa koydurmasınlar. Benim tek evladımdı. İsterseniz on tane olsun, fark etmez.
Şahin ailesi Sağlık Bakanlığı'na şikayette bulundu. Kendi yaşadıkları başkalarının da başına gelmesin diye konuyu mahkemeye de taşımaya hazırlanıyorlar.
Hastayı herhangi bir şekilde yarı yolda bırakacak bir prosedürün hukuken geçerli olmaması gerekir. Sağlık Bakanlığı nezdinde bir soruşturma başlatıldı. Tüm sorumlular hakkında hem cezai hem hukuki tazminat yönünden başvurularımızı yapacağız.
Benim ocağım söndü, ocağım. Bir ana baba evlatsız kaldı. Yalvarıyorum o donör olanlara, vazgeçmesinler. Vazgeçmesinler.